Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlk tanışmamızın e, video kaydı olması da ilginç biraz. Neden bunu çekmeyi düşündüm gençler? Şimdi Musa Aleyhisselam diye bir peygamber biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Biliyorsunuz değil mi? Kur'an-ı Kerim'de çok çok anlatılan, ismi en çok geçen peygamber. Bir gün bu peygamber Musa Aleyhisselam e, Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'la görüşmek için bir randevu ayarlamış. وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا Musa. Musa Aleyhisselam da bu randevuya vaktinden erken gelmiş. Bak, vaktinden erken gelmiş. Allah Celle Celaluhu demiş ki, ey Musa, seni vaktinden önce getiren şey nedir? Neden erken geldin demiş. Musa Aleyhisselam demiş ki, قَالَ هُمْ اُلَٰئِ عَلَى اَثَرِي وَعَجِلْتُ اِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى. Ya Rabbi, kavmim, işte ashabım, arkadaşlarım arkadalar, onlar bekliyorlar. Ama ben sen razı olursun, sen hoşnut olursun, sen beğenirsin diye ben erken geldim demiş. Sen beğenirsin diye ben erken geldim. Bu ayet az önce okuduğum size bir ayet-i kerime gençler. Musa Aleyhisselam verilen randevundan daha erken gitmiş Rabbine. Peki bu benim aklıma nereden geldi? Şimdi az önce sizin seccadeleri görünce cemaat şöyle sağa sola buralara birikmiş böyle. Sizin seccadeler ortalarda baba gibi duruyor. Ha dedim ya, çok hoşuma gitti. Şimdi e, yaz gelir gelmez, daha yazkursu başlamadan demek ki Musa Aleyhisselam gibi sizler de e, vakit vaktiniz sanki daha gelmeden, yani buradaki e, ihtiyar amcaların, dedelerin, abilerin, e, bu kardeşlerimizin birçoğu camiyle, cemaatle, namazla buluşmaları daha geç olmuştur yani. Belki kimisi otuzunda, kırkında, belki kimisi altmışında, yetmişinde camiyle, cemaatle buluşmuştur. Ama sizinki ne oldu şimdi? Erken oldu değil mi? Erken oldu, tıpkı Musa Aleyhisselam gibi. Musa Aleyhisselam'a Allah Celle Celaluhu demiş ki, neden erken geldin ey Musa? Ya Rabbi senin hoşuna gider, razı olun, memnun olun diye ben erken geldim demiş. Şimdi sizin bundan sonraki yaşayacağınız İslam, sizin Müslümanlığınız çok daha kuvvetli, çok daha güzel olacak. Çünkü neden? Erken başladınız. Bir işe erken başlayanla geç başlayan bir olur mu?
Hayır.
Mesela üniversite sınavına ta ilkokuldan beri disiplinli, dikkatli çalışanla son sene çalışan aynı mı olur?
Hayır.
Aynı olmaz. Son sene çalışan yırtınsa, kendini parçalasa belli bir puanın sınırın üstüne geçemez. Ama vaktinde erkenden başlayan çalışmaya E, çok yol alır, çok iyi bir okul, üniversite kazanır. Aynen bu gibi sizin yaşınızda erkenden başlayan da, namaz kılmaya erkenden başlayan, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye erkenden başlayan, İslamiyet'i, Müslümanlığı öğrenmeye erkenden başlayan da çok farklı olur. Çok güçlü bir Müslüman olur yani. Bilgili, namaza erkenden başlayan, Allah'la, Kur'an'la, peygamberle, camiyle, cemaatla erkenden tanışan cemaat çok güzel olur. O yüzden ben çok imrendim sizlere. Sizlerle daha tanışmadık bile. Şimdi tanışacağız inşallah. Allah sizlere şöyle bir dua edelim. Sizleri inşallah devamlı olarak caminin daimi cemaatinden eylesin sizleri. Siz okulla birlikte, yaz kursuyla birlikte, gençlikte, çocuklukta başladınız. Bakın gençlikte de devam edersiniz inşallah. Yaşınız ilerledikçe caminin en önemli kuşları, cemaatleri olursunuz. Ve bunun Peygamber Efendimizin müjdesi de var buna, biliyorsunuz değil mi? Kıyamet günü erkenden insanların hepsi dünyada yaşadıkları şeylerin hesabını verirken çok zorlanacaklar. Dünyadaki Allah'ın verdiği birçok nimetle birlikte bunların hesabını vermekte çok zorlanacaklar. Cennete girecekler bile. Ama hesabı zorlanmadan cennete gireceklerden yedi sınıf insan sayıyor Peygamber Efendimiz. Birincisi de bir tanesi de hangisi? Kalbi camilere, mescitlere bağlı insanlar. Yani camiyi çok seviyor. Böyle hemen fırsat buldu mu ben gideyim de şu namazı camide seveyim, camide kılayım. Namazı camide kılayım. Cemaatle, cemaati çok seviyor, cemaat arkadaşlarını çok seviyor. Kalbi mescitlere bağlı Müslümanlar ve bir de namaza, İslamiyet yaşamaya erkenden, gençken başlayanlar, aynı siz gibi. Siz iki maddeyle kurtarıyorsunuz. Allah'ın izniyle devam ederseniz, tamam mı? O yüzden tekrar camimize hoş geldiniz. Cenab-ı Hak sizleri, bizleri, birbirimize, cemaatimizle hayırlı eylesin. İnşallah yaz kursunda e, ikindinleri böyle buluşalım. İkindinleri buluşalım. Devam edelim inşallah.